Bu orkideme nasıl baktığımı çok soruyorsunuz. Bu şekilde suluyorum. Şu an bitki besinim bitti. Sadece bu şekilde suluyorum. Bakın ne kadar güzel açtılar. Şuradan da yeni bir tomurcuk geliyor. Onlar da açacak. Şöyle bir tane daha orkidem var. Bu döktü dalını ve yeni çiçek açmadı. Mesela bunu da açmasını bekliyorum. Aynı şekilde sulamaya devam ediyorum. Biraz sabırlı olmanız lazım orkide bakımında. Yani öldü diye atmayın. Haftada bir suluyorum ben. Siz de her pazar bu şekilde böyle sulamaya devam ederseniz bu da ilerleyen zamanlarda yeni bir dal verecektir. Bekliyorum. Umarım verir. Başka da bir şey yapmıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle dibindeki su bitene kadar dibine doğru böyle yapıyorum ki o kökleri iyice o suyu emsin diye. Sabah sabah da sesim bayağı çatallı çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Hava daha yeni aydınlanıyor. İlk işim şunları sulamak oldu. Şurada bir dalım sararmış. Hemen onu şöyle dibinden kesiyorum ki buna boşuna vitamin gitmesin. Ki yeni çıkan yapraklara birazcık dikkat etsin diye. Şu da sararmaya başlamış. Bunu da kesiyorum. Çok dipten kesmiyorum ki bak bu da sararıyor mesela, bakın. Şu da sararıyor. Bunun da ömrü bittiği gibi bunu da keseceğim. Bunları ne kadar böyle sararanları keserseniz yeni çıkanları o kadar daha bitki adapte olup yeni dal vermeye odaklanıyor. O yüzden mesela şu da bakın, hani üzülmeyin bunlar böyle sararıyor diye. Çünkü yeni yaprak vermeye devam ettiği sürece bitkiniz çok sağlıklı bir şekilde büyüyordur. Çünkü eskileri atacak ki yenileri çıkacak, büyümeye devam edecek. Şu an benim yeni dallarım olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bakın şurada iki tane yeni dal veriyor. Şu yeni çıktı. Zaten yeni çıkan yaprağın güzelliğine bakın.
Günaydın. Günaydın. Fındık kuşu. Hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. Bugün kapalı bir havadan bayağı yağmurlu bir hava var. Şu an ise akşam gibi, inanamıyorum. Ama çok huzurlu. Hepinize yeni bir vlogmas'tan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün çok yağışlı bir hava var. Kapalı ama bugün pazar olduğu için ve benim evde dinlenme günüm olduğu için tam bana uygun bir hava. Bu kadar güzel bir hava olamaz. <laughs> Cidden berbat bir yağış var ama böyle çok güzel. Akşam da bizim biyotonel şöminemiz var, onu yakacağız. İlk defa bu sene yakacağız. Geçen sene de yakmıştık da bu sene sezonu ilk defa açıyoruz. Yılbaşı ağacını kurma planım vardı bugün. Ama yarın Gülnaz abla gelecek temizliğe. O yüzden dedim ki bir dip köşe temizlensin. Sonra onu yapalım. Hem yarın da Yoda'yı da anneme bırakayım. Yarın değil de yarından sonra. Yani salı günü. Yoda'yı annemlere götüreyim. Annemler de kardeşleriyle oynasın. Biz Batu'yla yılbaşı ağacını kuralım. Sonra getirelim onu. Çünkü onunla birlikte kurmamızın imkanı yok gibi hissediyorum. Yani çok kaos bir ortam olacak. En azından kurulu bir şekilde görürse Koklar ve alışır bir anda hani o görüntü. Yoksa yavaş yavaş biz topları sallaya sallaya böyle gözünün önünde onu takarsak yandık. O yılbaşı ağacımız kurulamaz. Kurulamaz. O yüzden böyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi bir gözaltı kremi süreceğim. Şu The Purest Solutions'ı. Yağmur sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Bizim bu çatı direkt tavan yani. Direkt çatıya bağlı. O yüzden yağmur sesleri o kadar güzel geliyor ki böyle sabaha kadar da yağmur yağdı. Böyle ben yağmur sesinde uyumayı bayılırım. Özellikle annemlerin evinde de bizim tavan böyle çatı ahşaptı. Ben çatıda oturuyordum. Terasın olduğu katta ama sizinle hiç terasta video çekmedim galiba. Aslında en güzel manzaralı oda benimkisi. Bir alt katta annemle babamın odası, yanında işte misafir odası, yanında giyinme odası, en aşağıda o salon. Annemlerin ev bayağı <laughs> büyük bu arada. Hani katlı katlı büyüktü. Ben size hiç orada ev turu çekmedim. Niye çekmedim bilmiyorum. Bir türlü fırsat olmadı. En alt katta da böyle bizim aslında sitede şey var. Yani en alt katı genelde böyle oturma alanı yapıyorlar, mutfak yapıyorlar. İki tane mutfak var bu arada bizim evde. Bir gördüğünüz sizin orta kattaki, bir de en aşağıda bahçe tarafının orası terası var. Orası da çok güzel ama annemler genelde bahçede oturmuyorlar. Bahçemiz de aslında çok güzel. Ama genelde hep annemler orta katta balkon kısmında oturuyorlar. Geliyorum. Yeni saçlar. Yani yeni saçlar dedim, kestirdim. Kendine geldiler. Mis gibi kokuyorlar. Hala bu arada şey kokuyor. O yaptırdığım bakımdan da kokuyor. Bu arada sizden çok güzel mesajlar aldım. Böyle bu sefer de değişik oldu ama çok sevdiniz. Şimdi Dyson'la da kurutacağım hemen. Böyle minik bir şekil verelim. Minik bir şekil çukul. Nasıl oldum bak?
Çok güzel.
Bugün böyle mor enerjisi hissediyorum. Bugün çok enerjik.
Ben de full gri. Şuna bak, şey gibiyim. Elime ne geçtiysem giydim.
Tarağım da üzerimde uyumlu. Bugün gerçekten full lila mor olduk. Bu arada saçlarımı neden hani kuaföre gittim soracaksınızdır. Ya söylemiştim zaten de. Dipleri biraz daha koyulaştırdım. Şu kısmı biraz daha koyulaştırdım. Gök deliniyor. Bir tık daha böyle koyulaştık. Ama zaten yıkandıkça açıldığı için şu anki renginden çok memnunum. Yaza doğru yine açılırız. Yine ışıltı yaptıracağım yaza doğru. Şimdi hemen bir şekillenelim arkadaşlar. Bu da uyumlu şu an üzerimde. Bu arada size şey soracağım. Bakın kuruttum. Direkt kurutmuş hali bu şekilde. Saçlarım aslında benim düz ama saçları da kabarmaması için, kabarıyorsa saçlarınız şu ürünü önereceğim. Müthiş yani bir ürün. Çok memnun kalırsınız. Net deneyin bakın şu Taft'ın Curl and Flex diye, bu da üzerimde uyumlu. Müthiş. <laughs> Bugün böyle çekiyorum kendime bütün mor enerjileri. Bakın bu da saçımı kullandığım ürün. Böyle şey videosu oldu. Tüm gün mor diye böyle bir konsept var. İşte mor yiyecekler yiyorsun, mor ürünler kullanıyorsun, mor giyiniyorsun falan filan. Bildiğiniz bakım ürünüm de mor. Enteresan. Gerçekten çok mor ürünüm varmış bakım ürünü olarak özellikle. Neyse bu pembe bu arada ama üzerine uyumlu. Schwarzkopf'un Taft Curl and Flex diye bir saç köpüğü var. Bunu şekillendirmeden önce eğer duştan çıktıktan sonra saçlarınız nemliyken böyle bu köpüren bir ürün. Böyle bu şekilde fış diye köpük halinde sıkıyorsunuz. Nasıl tasvir ama fış. <laughs> Şöyle yapabilirsiniz.
Yine dalgalı bir şekilde. Bu asıl dalgalı saçlar için zaten. Ama ben kendim de çok severek kullanıyorum. Kabarıyorsa böyle buralarınıza şöyle şöyle sürün. Sürdükten sonra tarayarak kurutun. İnanamayacaksınız. Öyle bir özellikle yazın o nemli havada saçlar böyle çok kabarıyor ya. Net çok beğenirsiniz. Yani birkaç kişi sormuştu Ebru kabarmaya yönelik ürün önerir misin diye. Hazır aklıma gelmişken bu videomda önereyim. Bir pazar klasiği sushiko söyledik yine. Bu havanın en güzel keyfi böyle sürüldü.
Kesinlikle.
Ya ben dedim ki şey yapayım, kabak sushi yapayım. Batu dedi ki <laughs> sushi yapalım.
O yüzden ben de sushi söyledim. <laughs> Hemen sushi.
Aklına sushi çağrıştırdık. Oradan dedi hadi sushi söyleyelim.
Evet.
Klasik bizim. California roll, crunchy roll. Tatlı acı sos mu tatlı ekşi diye mi geçiyor bu ya?
General So.
General Tso. Bu da noodle. Bu da bun. Artı biraz daha. Şu da bun, nefis bir şey. Bazlama ekmeği gibi böyle.
Bu az söylemiş halimiz. Gerçi bunlar bir porsiyon, hani bir ikiye bölüyoruz ya.
Aynen iki kişi yediğimiz için. Şimdi saçlarımı yapalım birlikte. Saça bakın. Böyle olacak. Yani yumuşak saçta şekil alma, tutması biraz daha zor. <laughs> Geçiyor gördün. <laughs> Oradan geçiyor. Senin peşinden geliyor.
Oğlum biraz anneye gitsene. Anneye gitsene biraz. Ne bu böyle 2 gündür bendesin.
Bakın şu efekti çok seviyorum şunu. Daha farklı şekillendirmeler de yaparız ama ben bu şekili çok beğeniyorum. Bakar mısınız? Şu önleri daha böyle hareketli oldu ve şu an hiçbir ürün kullanmadım. Bayağı da güzel hacimli duruyorlar. Seviyorum bu saçı. Seviyorum. Bayağı şu an mutluyum. İyi ki kestirdim. Zaten kestirdikçe daha da güzel uzuyor saçlar. Birazcık da argan yağı sürdüm şu an saçlarıma. Baksanıza nasıl bir anda parladılar. Sağlıklı saç uzatmak istiyorsanız mutlaka kestirmelisiniz. Argan yağı da buna kullanıyorum. Efendim. Oh. <laughs> Çok tatlış bir çocuk oldu bu ya. Hem gelmek istiyorsun hem böyle yapıyorsun. Sen bunları merak ediyorsun değil mi? Bunlara bakacaksın sen. Her şeyi illa karıştıracak. İlla. Saçlarla bir reel gelsin bence. Hem daha böyle nasıl şekillendirdiğimi de gösteririm. Bayağı beğendim. Ne kadar dağınık saç o kadar hacimli duruyor. Hiçbir ürün kullanmasanız bile elinizle şöyle şöyle yapıp biraz kabartın saçları. Çok sevdim ya. Bayağı sevdim. Şöyle ışığa doğru da döneyim. Yani ben normalde kuaförden çok mutsuz ayrılan insandım. Şu an devamlı kuaföre gidip saçlarıma böyle bir şeyler yaptırasım geliyor. Bu da kuaförümün başarısı bence. Kesinlikle. Ne yapıyorsunuz? Az önce var ya kumandayı aldı. Bütün kanalları ağzıyla değiştirdi. Netflix'te çıktı bir de. Netflix'te bildiğin hani ağzında o joystick kısmı var ya.
Ne?
Onunla böyle sanki dizi seçersin ya bakarsın üstüne. Tek tek öyle seçiyor gibiydi.
Çocuğum şey mi izledi? Köpeğinizi nasıl eğitirsiniz falan mı açtı? Netflix'ten.
Vallahi şeyi Too Hot to Handle falan açıyordu en son.
Allah Allah. Yoda ne yapıyorsun Yoda?
<laughs> Arkadaşlar ben kendimi bir tık böyle hasta oluyor gibi hissediyorum.
Yanarız. Yapma.
Yorgun hissediyorum. Umarım hasta olmam. Bugün birazcık dinlendik. Şimdi dizi izleyeceğiz. Wednesday diye bir dizi başlamış. Herkes izledi ve bayağı popüler. Ben de merak ettim. Onu izleyelim.
Ne diye?
Wednesday değil mi?
Wednesday.
Wednesday.
Şeyde işte ne diyordum ya, sözümü kesiyorsun. Ha, kendim hasta gibi hissediyorum.
Pardon.
Kendime şimdi ıhlamur yapacağım veya kekik çayı. Kekik çayı, ballı kekik çayı yapayım kendime, ne zamandır yapmamıştım.
Bana da güzel bir Nescafe.
Sana.
Bana da bir Nespresso kafe, yanına kestane şekeri.
Gel bakalım, enerji alalım. Eren.
Yarın sporum var. Enerji lazım.
Uyuyacağım ha, ben niye böyle oldum? Şu an çok yorgun hissediyorum. Bir tane Nurofen mi içsem? Geçen de böyle oldum. Sonra ertesi gün hiçbir şeyim yoktu. <laughs>
Oluyor böyle ya. Şu sıralar insanlar hasta oluyormuş.
Ya şöyle şeyler çağırıp durma ya. Burada kaç bin kişi izliyor.
Hayır ya, şu an hastalık var.
Kim ne düşünürse ben videomda böyle şeyler istemiyorum.
Bak.
Hastalık hastalık yok. İyiyiz, her şey iyi yolunda.
Bak şimdi izle. Gelecekten şey alacağım, enerji almak ister misin? İzle şimdi. Şimdi Ebru bu videoyu kaç gün sonra yayınlıyorsun?
İşte şu an 3 gün geriden geliyorlar. 3 gün.
3 gün sonra göreceksiniz. Ebru şimdi şu an siz...
Ama neden 3 gün? Onu da açıklayayım çünkü birileri sormuş, sözünü arada kesmeyeyim. 1 Aralık'ta bu videoyu çekmeye başlasam 1 Aralık'ın akşamına bu video yetişmez. Çünkü ben 1 Aralık'ta video çekmiş oluyorum. O yüzden ben bu videoya 2 gün geriden başladım. Öyle düşünün siz.
Şimdi şöyle, neden şimdi gelecekten enerji alıyoruz? Şimdi bu video 3 gün sonra yayınlanacak. Yani Ebru aslında çoktan hasta olursa olacak ya da olmazsa olmayacak, iyileşmiş olacak. Şimdi siz şu an işinizden şey yapıyorsunuz.
Instagram'da.
Ebru'nun hasta olmadığını geçiriyorsunuz. Ebru yarın hasta, evet.
Ebru'nun iyi olduğunu. İyi olduğunu.
Evet, Ebru yarın hasta olmayacak, iyi olacak.
Kötü terim kullanmıyorsun. İyi. İyiyim ben. Hasta olmama diye değil mesela. Olumsuz terim değil. Bir yağmur yağıyor ki.
I am good.
Müthiş var. Şimdi bir çay yapacağım. Yağmurun karşısına oturacağım. Bir de biyoteler şömine yakarız. Biyoteler şömine diyorum, onu yakarız.
Aynen, ben onu ayarlıyorum. Yağmurda dışarıda nasıl alacağım ben onu?
Yağmur da yağıyor. Ben onu gündüz salmıştım ama şu an salmayalım yağmurda çünkü veteriner
Yağmur. Onu demiyorum. Dışarıdan biyotel şöminenin şeyini nasıl alacağım ben, gazını?
gazım var.
Nerede? <laughs> Nerede gazının gazı mı var?
Ben almıştım yeni. <laughs>
Gazı mı var? <laughs> Kıyamadım, gazı mı? O değil, dışarıda şeyin içinde.
Aa, sinyal gitti.
Dışarıda şeyin içinde.
Neydi? Aşkım ben yeni şey aldım. Sen onu gördün mü? Durun size de göstereyim bir dakika. Arkadaşlar şu gelen kargoların hepsi benim ve açamadım daha.
Yoda gördün mü? Gördün mü Yoda?
Aşkım buralarda dağınık, buralara hiç bakmayın. <laughs> Bakmayın.
Buralar bak şu an orayı görmüyor.
Yeni gelen olursa kargocu diyecek ben bunu geçen sefer getirmiştim. Bunlar yaşıyor mu falan diyecekler. Gel. Gel hayatım gel. Annem bekliyorum. Nereye bakıyorsun?
Oo, yağmur da çok güzel yağıyor. Tam arabamı getiriyorum şu an.
Nereye bakıyorsun sen? Nasıl bakıyor baksana dışarıdan yağmur sesine. Kulaklara bakın. Yoda. Nereden ses geliyor anneciğim? Nereden? Bakalım mı dışarıya? Ha? Bakalım mı? Gel dışarıya bakalım. Gel. Gel bakalım gel. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Gel. Yoda. Yoda gel. <gasps> Nasıl yağmur yağıyor anneciğim? Gel. Gel koş. Koş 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 koş. Aferin. Gel bakalım hadi gel. Ama çıkmak yok, tamam mı? Çıkmak yok. Oo, nasıl yağıyor? Kulaklarına bakın. Gölgesi çok komik. Oo, mis gibi yağmur. Size de şöyle çekeyim.
Mum da yakarız şimdi güzelce.
Kendime cappuccino yapıyorum.
Nasıl? Soğuk mu? Soğuk mu yapıyorsun?
Benim protein tozum cappuccino değil.
Aa, tadına bakayım mı, ben de merak ettim.
Cappuccino.
Ben normalde çikolatalısını çok seviyorum. Cappuccino'lusunu hiç yemedim.
Biraz zeytinyağı koyacağım bunun içine.
Aa, size şunu göstereceğim. Bunu yeni aldım. Instagram'da bir tane hesaptan. Şöyle kapağı var. Böyle içi var. Bu çıkabiliyor. Bunun kokusu çok güzel, böyle hamur gibi. Zeytinyağı da mı döküyorsun? Ay, şu an içesim gelmedi ona.
Şöyle <laughs> nedenini söyleyeyim.
Onun içinde tadını bozar ya.
Normalde 7-8 kaşık cappuccino ama zeytinyağı içmem lazım günde.
Bir tadına baksaydım. Cappuccino ve zeytinyağı döktü ya, inanılmaz.
Cappuccino değil, cappuccino protein tozu zeytinyağı.
Tamam da o milkshake gibi tadı onun. Bu biyotenel. Biyotenel değil mi onun adı?
Bio otenel mi? Bio
Biyotenel mi ne? Bunun içerisine onun sıvısını döküyorsunuz ve masanın üzerinde bir güzel yanıyor bu. Böyle bahçenize yazın, mutfak masanıza falan koyabilirsiniz ya da... Bakayım bir tadına.
Ondan öyle oldu. Güzel değil mi?
Güzel.
Evet.
Kakao da güzel değil mi? Bu biraz fazla içersen bence bayabilir. Bunun da bir yanında 1 litre mi? 300 mililitre mi ne sıvı aldım? 300 mililitrelik yakabiliriz. Şu hızlı söyleyince söylüyorum. Şu Tabart'tan almışım. Şömine yakıtı diye geçiyor. Bu kokusuz bir yakıt. Bizim şömineler de bunlardan. Aynı zamanda taşınabiliyor. Böyle bildiğiniz taşınabilir bir şekilde alıp istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Çok güzel duruyor. Bizim hem burada var hem yatak odasında var. Bunu ev turunda detaylıca size göstereceğim nereden aldığımı da. Bunu yakalım mı? Bir deneyelim mi? Şimdi bunu mu yaksak acaba?
Hepsini yakalım.
Suyumla da aynı rengim, inanılmaz. Bugün gerçekten tam bir mor günü. Bugün mor günü ilan ediyorum. Mor da böyle insana enerji veren bir renk. Bugün enerji günü ilan ediyorum. Hepimiz enerjileniyoruz. Bu arada şu fiyatı ilk çıktığında çok fazlaydı. Sonralarda düştü. Bence bu mataradan alın. Yani motive olmak için suya karşı.
Ne yapıyorsun? Kaçırma. Gel buraya.
Ben çünkü çok su içmeyen bir insanım.
Ya Ebru.
Bununla birlikte sabahtan dolduruyorum. Akşama kadar suyumu içiyorum. Ve kokusuz.
Bak aşağı.
Yarar. Nereden kaçırdın?
Çiçek düştü oradan, kaçırdı çiçeği. <laughs> Yakalayamıyorum ki.
<laughs>
Ebru kaçıyor. Gel buraya. Neredesin?
Orada <laughs> saklanıyor.
Ya da.
Ya da gel. Gel anneciğim, saklanma gel. <laughs> Oha, bekliyor orada. Yakalandı. Anneciğim. Yılbaşı ağacımız da orada. Burada lifler var. Yani neden var diye sormayın. Yoda'ya sorun. Neden var Yoda'cığım? Neden var aşkım? Çünkü bir sürü oyuncağı var ama gidiyor lifi kaçırıyor, lifle oynuyor.
Bak aldım şeyi biyotenel. Hiç ıslanmadı en azından. Bir damlası yok üstünde bak.
Helal olsun. Hadi şunu yakalım bak. Ama nereye koyacağız? Bunun da linkini bırakırım size. Onu söyleyecektim. Kendinizi seviyorsanız, hani böyle litre litre su içmiyorsanız içmeyenler için. İçenler zaten hiç gerek yok buna. Batu dolaptan içip içip duruyor. Ben hiç içmiyorum, o yüzden benim için motive edici. Yani benim gibiler sever. Benim gibiler için hayat kalitesini arttırmak için.
Benim gibiler.
Annem için de yapacağım.
Ebru abla.
<laughs>
Anneniz için su için.
Anneniz.
Thanks Joe. Ben de sana nar vereyim al. Al. Bereket. Narla muz ne kadar lezzetli oluyor. Ayran desene. Hayatımda ne vardı? Başka bir şey daha vardı.
Narla muzu aynı anda yesene diyorsun. Çok güzel diyorsun. Atığın ağzında ne var diyorsun.
Hayır, ağzında <laughs> başka bir şey yaptın sandım. Dur, ne alacaktım ben?
Con el sol, con la playa y la arena.
Ne alacaktı anne?
Ay, qué linda esa mini mini. Mamá, siempre molusa.
Kestane pişirelim mi? Biyotenelde.
Zehirlenelim sonra. Nasıl zehirlendik?
<laughs>
Nasıl hastanelik olduk? Sana bir görev veriyorum. Bize bir şey olursa evde hemen havlıyorsun. SOS. <laughs> Bir tane köpek vardı. Hangisiydi o ya? Hayvanların Gizli Yetenekleri diye bir belgesel var. Onu mutlaka izleyin Netflix'te. İnanamadım ya. Köpeklerin, kedilerin, papağanların, kuşların, hamsterların, farelerin o kadar enteresan özellikleri olan hayvanlar var ki bildiğiniz bisiklet süren, araba kullanan hamster miydi? Araba kullanıyordu.
Evet.
Hamster araba kullanıyor. Köpek, sahibi köpek, biraz spoiler olacak ama onu söylemem lazım. Yani bebekliğinden beri sahibi ona tuşlar yapmıştı. Evet ve hayır. İşte mama, ondan sonra tuvalet, işte seni seviyorum, I love you gibi, love, mommy falan böyle tuşlar yapmış.
Out.
Out, evet dışarı. <laughs> Tuşları var. Tam bunları öğretiyor. Gittiği zaman mesela dışarı çıkmak istiyor. Köpek gidiyor out tuşuna basıyor böyle dışarı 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 dışarı. İşte mesela arada onu o kadar ilerletiyor ki sahibi yani. Bildiğin köpek konuşmaya başlıyor o tuşlara basarak. Mesela dışarıya çıkıyorlar, geliyorlar. Dışarıda köpek hani bir cisim gördüm gibi bir şeylere basıyor tuşa. Cisim dışarıda işte gördüm korkutucu falan onlara basıyor. İşte ne bileyim patisine bir şey batmış. Pati hurts yapıyor böyle acıyor falan diye. Acıyor acıyor.
Out yapıyor.
Ouch. Evet acıyor tuşuna falan basıyor. Sonra ne diyor? Arada durduk yere gidip love mommy, love mommy'ye falan basıyor. Yani seni seviyorum mommy gibi. Ya böyle acayip böyle bir şey hissettim. Yani düşünsenize Yoda burada gidip gidip tuşlara basıyor böyle neyse. Konuşuyor gibi aslında korkutucu.
<laughs>
Gidiyor <laughs> tuşlara basıyor. Sizden nefret ediyorum. <laughs> Kelimeler koymuşuz böyle kafayı yiyor. Sizi öldüreceğim falan böyle.
Aşkım sen çay iç de sakinleş dedi. Ne bu böyle?
<laughs> Korku filmi çok iyi. Yoda çekileşir mi sizce? Çok bir baby bu ya. Bu çok bebek. Anne. Çok bebeksin sen. Çok hiç öyle şeyler demezsin sen, değil mi? O. <laughs> Babaya git.
Gel bana gel.
Hadi git babaya. Hadi baba. Baba. Ama bu arada mamayı biliyor. Dur bak şimdi baba. Yoda mama. Dur Yoda mama. Mama. Mama vereyim mi sana? Mama.
Dur bakayım şey vardı. Yoda, brokoli, brokoli, havuç, kabak, cheesecake.
Dur daha onu öğrenmemiştir. <laughs>
<laughs>
Bugün sohbetli bir video olsun istedim arkadaşlar. Böyle pazar günü çünkü biz şu an çok miskiniz. O yüzden.
Kuyruğuna bak.
Ya kuyruğu çok güzel ya. Top gibi. İçine bakın. Hadi bak ya.
<laughs>
Anne. Ya, deli deli bunlar ne yapıyorlar diyor ya. Hiç mi kuyruk görmediniz diyor hiç.
Çocuk kuyruğa bak.
Şşt, bu mama değil.
Limon. Yarım limon suyu. Yani tam da yapabilirsiniz. Bir de bal. Şu balın hepsini koyayım ya. Bakın şimdi yakıt bu. Böyle döküyorsunuz. Yanında yanar mı burası?
Yanar.
Ne olacak o?
Yüksek ihtimalle bunu önce döküp sonra onun içine koyacaksın ama bir şey olmaz, yak bakalım.
Ama bunun boyası kalırsa burada.
Yok yok, yak sen, bir şey olmaz.
Neyse deniyoruz markayı arkadaşlar.
Aynen, yanarsa da bilginiz olacak işte.
<laughs> Yanarsa. Bakın böyle. Bu kadar. Aa, geçti geçti.
Fakat. Hı hı.
Bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Marka iyi.
Vay, çok iyi yanıyor.
<laughs> Şimdi bizim diğer şöminemizi yakıyoruz bu. Bakın burada bir haznesi var. Bunlar da böyle yapay ahşap değil yani. Odun değil yani. Böyle kozalak falan var. Uzaktan bildiğiniz kozalak gibi duruyor. Şunları şöyle düzeltelim. Bozulmuş. Çok köşelere dökme de o zaman birazcık koku geliyor. Bakın böyle yakıtı döküyorsunuz. Bu 1 litre mi alıyordu içi? Bitene kadar yanıyor. İsterseniz o demiri kapattığınızda sönüyor zaten. Bakın. Ay, yanışı çekemedim ya. Neyse direkt böyle çakmakla az önceki gibi yanıyor. Şimdi ilk başta birazcık az yanacak. Sonra alevler yükselecek burada. Birazdan tekrar çekerim. Şu an yağmur da arttı bayağı. Işıkları kapattım. Şu an ilk başta böyle mavi gibi yanıyor. Sonra ateşe dönecek. Ve hiç kokusu yok. Çok iyi. Kesinlikle. Yağmura bakın. Baksanıza. Dayanmaya başladı.
Bu da Yoda.
Bu da Yoda. <laughs> Anneciğim bak ne aldık, ne var bak burada. Ne var? Şu an merak ediyor. Yoda'ya bakın. Değişik geldi. Yoda gel gel. Kekik çayımı. Şimdi Netflix'te şu Wednesday diye bir dizi var. Bunu izleyeceğiz bakalım. Size de haber veririm beğenip beğenmediğimizi. Bu arada dizi çok güzelmiş. 2 bölüm izledik. Artık yatıyoruz. Bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Yarın görüşürüz. Yarın evde temizlik var. Bir de dışarıda birkaç işim var. Sonra belki annemin yanına gideriz. Öyle bir planım var şimdilik. Bakalım yarın ne gösterir bilmiyorum. Hava çok kötü ama çok yağışlı bugün. Öyle. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videomu kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. Beni de şu an ilk defa gördüyseniz Vlogmas serimiz devam ediyor. Kaçırmamak için abone olmayı da sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. İyi geceler. Bana iyi geceler. Size görüşürüz. Size de iyi geceler gerçi. 9'da yayındayız her gün Vlogmas serisinde. Saat 9'da yayındayız. Bildirimler açılsın. Yarın görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.
So bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?